Teşekkürler.
Başkanım, buraya bakabilir miyiz?
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne götürmesiyle birlikte e, sendikalı kamu çalışanı e, bu iptal edildi. E, bu tabii e, işte ilk olarak Ankara'da Sosyal Güvenlik Kurumu'nda servis e, kaldırıldı ve kamu çalışanları hakikaten e, çok sosyal güvenlik çalışanları çok kötü durumdalar. Kamu çalışanlarının e, servis hizmetinden, kamu çalışanlarının yemek ücretinden, kamu çalışanlarının e, bu hizmetlerinden tasarruf olmaz. Kamu çalışanlarından tasarruf olmaz. Kamudan tasarruf olur. Kamudaki harcamalara bakmak lazım. Kamudaki lüks harcamalara bakmak lazım. Tasarruf yapılacaksa buralardan yapılması lazım. üç kuruş memurun servisinden tasarruf etmeyi beklemek e, gerçekçi bir yaklaşım değil. Bizler Büro Memur-Sen olarak dört aşamalı bir eylem planını ortaya koyduk. Evet, e, eylemimizin dördüncü aşaması Bolu Ankara yürüyüşü aşaması. E, hükümetimiz, e, taleplerimizi hükümete ileteceğiz. Ve Ankara'da bir kitlesel basın açıklamasıyla e, toplamış olduğumuz Türkiye genelindeki dilekçelerimizi de ileterek bu taleplerimizi güçlü bir şekilde e, dile getireceğiz.